Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle araba logo yarışması oynayacağız. Bilerekten indirmedim size göstermek için. Bunu Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Google iOS altında linkleri bırakmıyorum ama bırakacağım artık. Yavaş yavaş bırakmaya başlayacağım yani. Arkadaşlar facecam yok. Çünkü mobil veri yavaş arkadaşlar. Hocam diyecektim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, araba logo yarışı diye giriyoruz Google Play'e. Araba logo yarışı diye giriyoruz. Ondan sonra buna en başta çıkana basıyoruz arkadaşlar. En başta bakın, en başta çıktı. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Yükleye basıyoruz. Hemen yüklüyor zaten arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğeni atmayı ve abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bu kadar. Evet arkadaşlar, yüklüyor. Şunlara bakalım arkadaşlar. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, yüklüyor. Ben önceden denemiştim. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geleyim mi diye düşündüm ama ben bir videoyu durdurup gelmeyeyim mi? Aç diyoruz arkadaşlar yüklenince. Bu da çıkıyor zaten. Close diyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada çıktı zaten. Play diyorsunuz arkadaşlar. Burada paranız oluyor. Birinci level. BMW. Benim arabam ne olsun? Araba seçeceksiniz buradan arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. B, M, V, W lazım. Evet arkadaşlar. Seçtik. Şimdi hangisini seçebiliriz arkadaşlar? Şu arkadaşlar. Dacia nasıl yazılır arkadaşlar? Dacia mı diye yazılır? Arkadaşlar buna bence bunu şunu direkt yazalım. F nerede arkadaşlar? Ford. F yok arkadaşlar. Trolleniyorsam eğer. Evet arkadaşlar, bildik. Tamam arkadaşlar. Tamam. F.
Evet arkadaşlar. Şuna bakalım. Hon D A. Arkadaşlar bunu yapmayalım en iyisi. Burası birinci level arkadaşlar. Yine hocam diyordum. Arkadaşlar kaç dakika oldu? 3 dakika. Da C yok. C yok arkadaşlar. Dassa mı olur ki? O zaman şu Dacia. O zaman şöyle. Da A C Dacia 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 olma. Arkadaşlar geri gelelim. Evet arkadaşlar, burası açıldı. Evet arkadaşlar. Burada bunları bilmiyorum ki arkadaşlar vallahi ya. Mercedes. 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 Citroen arkadaşlar. Arkadaşlar bunları bilemedim. Çok özür dilerim. Bir tane bile bilemedim. Arkadaşlar. İki tane yeterli diyor. O zaman arkadaşlar. Citroen.
Evet arkadaşlar, bildik. 3'ü açamadık hala arkadaşlar. Arkadaşlar ipucu almak zorunda. Mer S D Mer S E D C D Mer Mercedes. Arkadaşlar bunu da bildik. Arkadaşlar şimdi ne yapalım ki? 7 dakika oldu. İkinci level açıldı mı arkadaşlar? Hala 2'de 2 oldu ama açılmadı. Bir tane daha bakalım şuradan. Ha. Şuradan. Şuradan. Evet. Oldu. Tamam. Videoyu bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Hoşçakalın. Bay bay.